Herkese yeniden merhabalar. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz ben Beril. Raw vegan, bitki temelli, hayvansal ürün içermeyen tarifler paylaşıyorum bu kanalda. Ve bugün bir sebze köftesi yapacağız. Sebze köftesi, falafel, hamburger köftesi, artık bunu nasıl kullanmak isterseniz. Ben bugün falafel boyutunda yaptım ama bunun boyutunu bir tık daha büyütüp hamburger köftesi boyutunda yapabilirsiniz. Ve o şekilde dolabınızda, dondurucunuzda muhafaza edebilirsiniz. Hazırlaması çok kolay. Herkesin evinde olabilecek malzemeler, yani çok zor değil malzemeleri manavdan alabileceğiniz ya da marketten <laughs> kolayca bulabileceğiniz mercimek, havuç ve mantar bazlı aslında. O yüzden çok pratik. Dediğim gibi fazla yapın, dondurucuda saklayın ve akşam canınız böyle yemek yapmak istemediğinde dondurucudan çıkartıp fırında bile hiç pişirmeden tavada böyle biraz yağda kızartabilirsiniz. Bu da bir başka alternatif. Hazırsanız hemen tarife başlayalım. Öncelikle mercimekleri yıkayıp bir tencereye alıyorum ve üzerine kaynar su ilave edip mercimekler yumuşayana ama hafif diri bir şekilde kalana dek haşlayacağım. Gözünüz mercimekte olsun çünkü çok fazla haşlanıp dağılmasını hiç istemiyoruz bu aşamada. Mercimekler haşlanınca suyunu süzeceğim ve soğuması için bir kenarda bekleteceğim. O sırada diğer malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Havucun kabuklarını bıçak yardımıyla soyuyorum. Burada sebze soyucusu da kullanabilirsiniz tabii ki ama böyle çok pratik oluyor. Ve robota alıyorum. İçine istiridye mantarlarını ve antep fıstığını ekleyip robottan sadece 5-10 saniye geçireceğim. Sadece parçalanması yeterli. Tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip ısınmasını bekliyorum. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Burada yine suyla pişirme yöntemini kullanabilirsiniz. O sırada soğanı ince ince doğruyorum. Soğanlar şeffaflaşana kadar soteleyeceğim. İçine sarımsakları ilave edip sarımsakların rengi hafif dönene kadar, kahverengi değil kesinlikle, kavuruyorum. Ve içine kimyonu, tatlı toz biberi, tuzu ekleyip baharatların böyle kokusu çıkana kadar karıştıracağım. Robotta parçaladığım havuçlu karışımı tavaya alıyorum ve 3-4 dakika rengi dönene kadar kavuruyorum. Ve tüm malzemeleri mercimeklerle beraber robota alıyorum. Burada tüm malzemelerin soğuk olması çok önemli. Ben sıcakken koymuştum ama daha sonra dolapta soğumaya bırakacağım mutlaka.
Taze soğanı ince ince doğruyorum. Biraz da maydanoz ve robota alıyorum. Yulaf ununu da ekleyip robottan çok kısa bir süre geçireceğim. Hiç robot kullanmadan elinizle ya da böyle bir eziciyle de bu işlemi yapabilirsiniz. Harcı buzdolabında 1 saat dinlendirmek tüm aromaların ortaya çıkması için gerçekten önemli bir adım. Beklettikten sonra bir dondurma kaşığı ile porsiyonlayabilir ya da elinizle şekiller verebilirsiniz. Eğer harç çok ıslak olduysa biraz daha yulaf unu ekleyip harcı toparlayabilirsiniz. 180 derecede 25-30 dakika pişirmek yeterli oluyor. Fırında pişirmek istemezseniz tavaya biraz zeytinyağı ilave edip önlü arkalı 2-3 dakika pişirebilirsiniz. Zaten tüm malzemeler pişmiş olduğu için bu aşama aslında çok fazla da önemli değil. Domates sosu için tüm malzemeleri bir kasede karıştırıyorum. Sıcak servis etmek isterseniz sos tavasına 3-4 yemek kaşığı su ilave ederek orta ateşte 4-5 dakika pişirebilirsiniz. Salataların yanına ya da daha büyük porsiyonda hamburger köftesi olarak tüketmek için gerçekten çok güzel oluyor. Domates sosunu köftelerin altına ya da tam tersi köftelerin üstüne koyarak servis edebilirsiniz. Üstüne de birazcık doğranmış maydanoz ve nefis bir akşam yemeğimiz hazır bile. Afiyet olsun. Ve benim sebze köftelerim hazır. Akşam yemeğimiz de hazır. Dondurucuma da güzelce stok yaptım. Güzel bir hafta beni bekliyor. Umarım siz de bu tarifi denerseniz lütfen düşüncelerinizi, yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Tarifi yaparsanız Instagram'da beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Hepsini görüyorum. Çok hoşuma gidiyor. Kendi hikayelerimde paylaşıyorum. Siz de eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız zaten görüyorsunuzdur. Bu köfteler gerçekten çok hayat kurtarıcı. Dondurucunuzda olması gerçekten çok pratik oluyor. Çünkü akşam böyle canınız yemek yapmak istemediğinde hemen dondurucudan çıkartabilir. Fırına bile koymadan tavaya birazcık böyle zeytinyağıyla önlü arkalı pişirdiğinizde hazır oluyor. Yanına da domates sos ya da farklı böyle bir sos hazırlayabilirsiniz. Çok pratik, çok sağlıklı. Daha ne olsun? <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.